Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Adoş'um, ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim.
İyisin. <laughs>
Çocuğun içini kaldım.
Şatoyla oynuyorsun. Şato ve Sevimli Oyun Parkı'yla oynuyor arkadaşlar Ada. Ada ne yapıyorsun şatoyla? Burada at arabamız var arkadaşlar. Masamız var. Bebeğini oraya yatırmış Ada. Evet, bize anlatır mısın Adoş, ne yapıyorsun?
Onu oynuyorum.
Oyun oynuyorsun.
Yüz çevirdim.
Sen seviyor musun şatonu? Kendine mi çevirdin? Biz de senin yanına gelelim böyle.
Abisi.
Arabası, evet anneciğim. Sen şato oyuncağını seviyor musun?
Evet.
Şatoyu seviyor musun Ado sen?
Evet.
Şatoyu çok mu seviyorsun?
Bir de şunu istiyordum bundan. Bir de bunu şöyle istiyorum.
Evet. Masası var arkadaşlar, yatağı var. Ada burada yatağa yatırmış bebeğini.
Arkadaşlar değil mi? Oynayalım. Arkadaşlar bozdunuz.
Ada şimdi tavşanını yerleştiriyor arkadaşlar.
Ay düştü.
Ay düştü.
Ay. Ben annemi
Sandalyemiz düştü arkadaşlar. Şimdi sandalyemizi koyuyoruz aynamızın önüne. Ne yaptığını da anlatır mısın anneciğim bize?
elini yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Elini.
İğne mi? Şatoda iğnenin ne işi var?
El yapıyorum.
Ev yapıyorsun.
Konuda masamız. Masamız yaptık.
Masamızı koyduk. Orada ne yapacağız Ada? Yemek mi yiyeceğiz?
Evet, yemeklerimiz burada.
Yemekleriniz orada, evet.
Sana.
Şimdi sandalyelerimizi koyuyor arkadaşlar. Şuradan bakalım. Buradan adayı da görüyoruz.
Elsamız. Bak bu benim Elsam arkadaşlar.
Elsa, evet.
Bak bu abi.
Burada da bir Elsa var da boyamışlar arkadaşlar Elsa'yı. Boyamışsınız Elsa'yı.
<laughs> İkimizi de yaptık. Hadi bunu kapmayı unutmuşum.
Takalım bunu da.
Ben abamın makas açtı.
Öyle mi yaptı? Taktım.
Tamam. Bu kadar. Şurada.
Ada peki sen şatoda yaşamak ister misin? Şato çok büyük oluyor.
Ne?
Şato ev anneciğim ama eve şato deniliyor.
Hanımı gittik. Hanımı da sökmüş. Burası çok korkuştu.
Hayrimatör Galata Kulesi'ni sökmüş arkadaşlar.
Evet.
Ada her videomuzda bu Hayrimatör'ü bir katıyor. Hala çok mu korktun?
Evet, çok korktum. Evet.
Galata Kulesi'ni söktüğü için mi?
Çok korktum ama. Bir gittim çok. Bak bu annesi.
Evet, tavşan.
Bu annesi.
Tavşan oraya yatırmış.
Evet yiyor. Bu da şurada. Evet. Bak babası.
Babası da var. Evet.
Annesi de var.
Evet.
Kızısı da var.
Kızı da orada yatıyor arkadaşlar.
Yok. Ay yapmasa yapma. Hadi yapalım arkadaşlar. Bak kaş. Kaş. Ha.
Arkadaşlar, Ada oyun oynarken bir anda kayboldu. Oyuncakları da burada. Kendisi yok arkadaşlar. Şatosu da burada. Aa, Ada nereye gitti acaba? Ada! Ses de vermiyor. Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Öyle mi olmuş? Bu şato nereden geldi Ada? Ada ne işin var senin orada?
Anne korkuyorum.
Nasıl gittin oraya Ada? Nasıl çıkaracağız seni? Nasıl çıkaracağız Ada seni?
Gidemiyorum.
Gidemiyor musun? Neresi orası?
Önce cam var.
Nasıl çıkacaksın Ada?
Anne burada çok karanlık.
Orası çok mu karanlık? Nasıl kurtaracağız seni Ada? Nasıl çıkacaksın?
Bilmem.
Peki nasıl girdin oraya? Nasıl oldu? Biz baktık.
Oyun oynarken.
Oyun oynarken girdin. Acaba bu şato sihirli miydi Ada?
Evet.
Ben sana baktım Ada, sen oyun oynarken şatonun etrafında yoktun anneciğim.
Evet. Çok korktum.
Nasıl kurtaracağız seni?
Bu çocuğun Tutu bu.
Acaba şato oyuncağımızı atsam geri gelir misin?
Evet.
Atayım mı şato oyuncağımızı? Atalım mı şato oyuncağımızı?
Evet.
Tamam anneciğim, ben şato oyuncağımızı hemen atıp geliyorum. Sen üzülme. Ben hemen şato oyuncağımızı atıp geliyorum anneciğim.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar, adayı tek getirmenin yolu bu şato oyuncağı atmak. Ben hemen şato oyuncağımızı çöpe atıyorum arkadaşlar. Bakalım ada gelmiş olacak mı? Hemen atalım çöpe. Bunu da nasıl sığdırırım bilmiyorum. Ha, şurada kutu vardı arkadaşlar. O kutunun içine atalım. Hemen şato oyuncağımızı atalım arkadaşlar. Şöyle. Atalım şato oyuncağımızı. Bakalım. Aha, Adanın sesi gelmeye başladı. Ada geldin mi? Arkadaşlar Ada gelmiş. Çok mu korktun? Çok mu korktun anneciğim?
Evet.
Ben şato oyuncağımızı at dedin. Attım. Sen de geri geldin anneciğim.
Bakayım.
Çöpe attım gitti. Attık anneciğim oyuncağımızı. Peki oyuncağının gittiğine üzüldün mü Ada?
Aa.
Üzülmedin mi? Kurtulduğuna mutlu mu oldun sen? Arkadaşlar Adayı kurtardık. Şato oyuncağımızı attık ve Ada geri geldi.
Anne, teşekkür ederim.
Rica ederim annem. Seni kurtardım. Mutlu oldun mu?
Evet.
Ben çok üzülmüştüm biliyor musun? Sen gittin diye karanlık bir şatonun içindeydin anneciğim.
Niye?
Oraya almış o seni. O oyuncak demek ki sihirliymiş de oyuncağımızı attık geri geldin. Peki bu sevimli oyun parkı? Bunda bir şey yoktur sanırım değil mi Ada?
Camını da çıkarsa.
Ne yapacağız o zaman? Ah.
Ya bu dedi.
Ne anneciğim?
Bu dedi. Bu da karı.
Ne yapalım, bunu da mı atalım? Bence bir şey olmaz ya.
Anamın korkuyor.
Korktun mu? Sen korkma. Arkadaşlar hoşça kalın.
Unutmayın. Şey, unutmayın.
Zili çalmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın.